Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda e-okul üzerindeki öğrenci işlemleri raporlamalarını nasıl kullanabiliriz? Onun hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Videomuza başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Dilerseniz videomuza başlayabiliriz. E-okul modülüne kişisel şifremizle girdikten sonra sol sekmede bulunan İlkokul, Ortaokul Öğrenci işlemleri kısmına geliyoruz. Buradaki yazıcı simgesine tıklıyoruz. Açılan sayfadaki gösteri seçeneklerini P D F göstericisi olarak ayarlamamız gerekiyor. Ve bizim öğretmen şifremizle ulaşabileceğimiz menüler, raporlamalar açılıyor. Burada birçok raporlama mevcut. Bunlardan tabii ki de hepsini kullanmak zorunda değiliz. Biz sadece kendi işimize yarayacak olan raporlamalara bir göz atalım. Öncelikle okulumuzdaki sınıf şube öğrenci sayılarını görmek istiyorsak buradan raporlama kısmına tıklıyoruz ve açılan sayfada şube şube hangi sınıfta kaç öğrenci var bunların raporlamasını tek tek görebiliyoruz arkadaşlar. Diğer bir raporlamaya göz atalım. Burada da bilgileri eksik veya güncel olmayan öğrencilerin raporlarına ulaşabiliyoruz. Tıkladığımız zaman açılan sayfada öğrencilerimizin hangi bilgilerinin eksik olduğu raporlama kısmında gözüküyor. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Bir önceki videomuzda öğrenci bilgileri nasıl güncellenir onun hakkında bilgi vermiştim. Yine yukarıya kartlar kısmına bırakırım o videoyu. Öğrenci bilgilerimizin e-okul öğrenci bilgileri her eğitim ve öğretim yılında biliyorsunuz güncellenmesi gerekiyor. Eğer herhangi bir güncelleme yapmamış olsak bile öğrencimizin sayfasına giriyoruz ve kaydet butonuna bastığımız takdirde buradaki koyu alanlar düzelmiş oluyor. Zaten raporlamanın alt kısmında da bu uyarı gösterilmektedir. Yine sınıfımızdaki şube listesini istersek öğrenci no sıralı, istersek ada göre, soyada göre, çift sütunlu, doğum tarihi olarak raporlamamızı yapabiliyoruz. Örneğin sınıfımızdaki öğrencilerin doğum tarihleri lazım oldu. Bizler tek tek bakmak istemiyoruz. Buradan raporlama kısmına geldiğimiz zaman buradan sınıfımızdaki öğrencilerin doğum tarihlerine ulaşabiliyoruz. Yine örneğin önceki yıllardaki bir öğrenci listesi lazım oldu diyelim.
Ee, onu da görmek istersek geçmiş dönemlere ait şube listeleri kısmındaki raporlamaya tıkladığımız zaman hangi dönemin raporunu almak istiyorsak o döneme gidiyoruz. Biz buradan iki bin on dokuz iki bin yirmi birinci dönemini seçelim. Tamam diyelim. Yani geçen yıl birinci dönemki öğrenci listemize buradan ulaşabiliyoruz. Yine işimize lazım olacak bir başka raporlama. Okuduğu kitap sayısı girilmemiş öğrenci listesi. Yine raporlamamıza basıyoruz. Kitap sayısı girilmemiş öğrenci listesine kolaylıkla ulaşabiliyoruz. İhtiyaca göre diğer raporlamalarda kullanılabilir. Bir videomun daha sonuna geldim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.